Domates de iyi de oynuyormuş ha çocuk şimdi ha. Bırakmıyor falan da iyi de oynuyor yani. Hem beni tutuyor hem bölümü bitiriyor amına koyayım. Nasıl böyle bir şey yapabilir ya?
Allah, buralar çok kötü kayıyor Çağrı. Ananı avradını.
Tekte. Kemiksiz tekte.
Ay düştü.
Aa!
Allah!
Bıraksana oğlum. Hocam bir bıraksana.
Oy.
Ya bir şey diyeceğim. Bu fanı buraya kim koydu ya?
Ya şu sosis bir domates bir durun amına koyayım ya. Ananı sikeyim bir durun ya. Düşüyordum az daha, ayağım kaydı ya.
Oh ben bitirdim. Allah'ım bitirdim.
Ananızı sikeyim ya. Bitiremeyeceğim kanka. Ya bu ne?
Hadi Çağrı hadi ya.
Kanka bu ne?
Ya yandakine zıplasana, niye ortada gidiyorsun?
Domates de elendi galiba.
Domatese bakalım elenmiş mi? Ben elenmedim bu arada.
Elendi.
Aa elenmiş, domates de elenmiş.
Domates elenmiş.
Domates eğlendi ama ben de eğlendim. Amına koyayım böyle. Tövbe estağfurullah.
Batu sen hangisisin?
Nimet diye küfür de demiyorum ya.
Ben at, atım ben at. Bir tane at var zaten, o da benim.
Kim o domates? Harbiden o domates kim abi?
Ha tamam.
Final miydi lan? Göremedim. Final değil. Ya üf. Kötü mü?
Kanka eğlendiniz değil mi siz hepiniz?
Ben yaşıyorum, ben yaşıyorum.
Hmm. Batu var sadece.
Ayıp olur ya. Sosis ayıp olur kanka. Bana ayıp olmasın da.
Yaz. Neye ayıp olur? Bütün oyun beni tuttu amına koyayım ya. Kazanmayı oynamıyor ki.
Ben en soldan mı başladım gerçekten? Ya beni tutuyorlar şimdi. Nereden söylettiniz bana ya? <laughs> Ya salak!
Sen hangisisin?
At.
Ben atım at.
Yalan söyleme.
Yo vallahi atım. Lan bırak bırak. Ya bırak. Allah sizi ne yapmasın ya. İttirin ittirin.
Ay.
O Among Us ittirin o çocuğu.
Sola sola oradan sola aynen. İleriden düz gidin.
Ya izdiham var hocam.
<laughs>
Ben bir şuradan geçebilir miyim ya? İttirme.
<laughs> Batu
Allah.
ayakta duramıyor.
Allah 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 Allah. Geç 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 geç.
<laughs>
Anam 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 anam.
Salak ya. Düz düz git, dümdüz git, dümdüz oraya kadar gidiyor.
Kanka dur dur, ittiriyorlar zaten. Bak geçti de itti, düştü çocuk.
Ay düşeceksin düşeceksin.
Bak sağda, soldan git, sağ taraf kapat,
Allah Allah.
Soldan git
sağdan sağ.
Aa açıldı orası.
soldan git bence.
Allah!
Aha açıl.
Tamam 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 geçtim geçtim geçtim.
Koş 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 koş.
Ananı sikeyim.
<laughs> Salak ya.
Allah belanızı vermesin. Ben şimdi nasıl geçeyim buradan hocam?
Oğlum gitsene, neyi bekliyorsun?
Ya o...
Geri zekalı, bitirdiler.
Ay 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 ay.
Çekil çekil. Ananı sikeyim. Kanka bunu buraya kim yapmış ya?
Bitti.
Allah belanı vermeye ya. Ben geçemeyeceğim ki hayatta.
Sen niye bu kadar nizami ilerliyorsun? Atlaya atlaya gitsene.
Hatırlamıyorum ki yolu.
Kanka bunu bir de bundan çık, takımını kur bir de squad bakalım nasıl oluyor.
Finali izlemeyelim mi?
Yok kanka final izleme. Saatimiz geçiyor çünkü.
<laughs> Ne saati lan bu?
Ya sen siktir et, aç onlar oynasın finallerini.
Tamam.
Squad aç. Oranın finali çok önemli bak, oraya oynayın. <laughs>
Batuhan kod neydi Batuhan?
Dur dur. Aa!
Ne oldu?
Baba mas...
Ben kendim yabancı bir oyuna giriyordum az kalsın.
Sakın Nesrin öyle bir şey yapma.
Eee, yok kanka mod bu arada.
Baba squad modu var ya.
Squad'a giriyorsun ama modu var kankam ama kurarken yok. Football Cup var, Fan Favorites var, biliyorum zıbıdık zıbıdık var. Diğer tarafta da main'de de F G.
Futbol oynayalım.
Aa sen hostun, sen çıkınca adamların oyunu da bitti mi?
Aa!
Evet, kapanıyor.
Bu sene Allah bildiği gibi yapsın.
Ya Çağrı, seni Allah kahretmesin.
Tamam abi dost, dostluk kazandı dostluk.
Sen niye adamların oyununu bozdurdun bana ya?
Ben bozdurmadım abi, ben bunu bilmiyordum.
Beni günaha soktun ya. Beni günaha sokturttun.
Ben bunu bilmiyordum.
Günah senin boynuna ya.
Dostluk kazandı dostluk.
Ayıp be kardeşim.
İşbirliği falan mı diyor. Yo eğleniyoruz kanka, işbirliği değil. İşbirliği olsa başlığa yazardık. Zaten yeni kural ya. Sponsorlu iş geldiği zaman başlığa yazmanız lazım.
Arkadaşlar ben dedim o izleyelim mi dedim. Kendisi hayır dedi.
Ben kanka bilmiyordum ki sen çıkınca oyun bittiğini. Ne bileyim amına koyayım.
Ben de bilmiyorum.
Eskiden ayrılıyorduk oyundan. Son bir tane daha koy.
Ee, ne korsak ne koysak.
Son son kur, kolay kur.
Ben anlamadım ki bunların hangisi. Ben random kuruyorum ya bir tane.
Batuhan ölünce harbiden yeter dedi, kapattı sunucuyu amına koyayım.
Ya siktir git ya. Kendin dedim. Ben dedim ya kalalım diye. Sen dedin kalmayalım diye. Evet şu, şu kodu söylüyorum o zaman hazırsak arkadaşlar.
Şöyle.
Söyle.
Ee, K yedi e,
Ne?
Anlamadım ki.
<laughs> K yedi G P son, son harfi de Albayram'ın isminin baş harfi.
K yedi mi?
Ya geri zekalı Fırat mı?
<laughs>
Allah
Ya of!
E ben giremedim ben.
Allah. Salak ya, Albayram'ın isminin baş harfi diyor.
Ben bir ben bir yere girdim çıkamıyorum.
Fırat Albayram ya. F amına koyayım.
<laughs> Oyunu kapattım yanlışlıkla.
Oğlum bakalım dedim ya Çağrı, bakalım dedim kanka, hani aradan kimler eğleniyor anladın mı?
Ya Batuhan o.
I Q testi yaptım kanka az önce.
Ben, ben, ben de girdim bu
Ben girdim.
Kim eğlenenler kim aramızdan?
arada. <laughs> Nesin girdiğine göre.
<laughs> Ben hızlıca gireyim diye direkt A yapıp enter yaptım ya. Of
Ben de
Ben girdiğimde be,
Batuhan ya.
A yaptım. Sonra Çağrı F deyince ben F yaptım.
Bilgisayarım dondu abi ya.
girdiğimde üç kişi vardı.
<laughs>
Bilgisayar G G şu an.
Eee, Başlattım.
Hadi başlat.
Ya, başlattın mı?
Hı hı.
Bahar'cığım yirmi ikinci ayın kutlu olsun.
Biz...
M Delice doksan dört. yedinci ayın kutlu olsun. yedi yüz yetmiş yedi ayı da görürüm inşallah. Seni, kalbini, katmanı hepinizi seviyorum.
Batuhan.
Kegri iyi ki varsınız demiş.
Hı.
Deliceciğim çok teşekkür ederim canımsın.
Başlattın mı?
Evet Nesin.
Başlattı.
Nesin son oyun zaten.
Helal sana.
Ya, eğleniyoruz zaten ya. Ben bu map beceremiyorum mesela.
Batuhan bir git ya. Hızlı gireceğim diye A enter yaptım direkt ya.
Nesrin sen giremedin mi?
<laughs> Ya el ayağı titremiş.
Abi hızlı gireyim diye direkt A enter yaptım ya.
<laughs>
Korktum hemen giremezsem <laughs> diye.
E bu iyi, iyi iblislik yaptı.
El ayağı titremiş.
O Mert Bey hoş geldiniz.
Ama Mert Bey hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun, düştüm. Ne oluyor lan?
Ya bu insanlar manyak ya. Oğlum bir durun geçelim.
Domates yok değil mi bu oyun?
<laughs> Domates yok galiba kanka.
Allah kahretsin ya. Of.
Oh buraya geçtik ya.
Kafam çarptı oraya. Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Allah'tan beni bilmiyorlar, kafam rahat.
Ananı avradını. Hangisin kahraman sen?
Ben Noel Baba'yım.
E, biliyorlar artık.
<laughs>
<laughs>
O da o ilgi istiyor, ilgi. Onu da tutsunlar istiyor.
İlgi, <laughs> ilgi istiyor.
<laughs> Tamam tamam, Karaman'ı da tutun hadi.
Ara-
O da şey yapsın ya, yapmayın falan yapsın. Onu istiyor.
Disko, disko topu güzelmiş bu arada. <laughs> Kavun Yağmur söyledim, öyle mi söyleyeyim dedim.
Ay s-
Hangisi deş atıyordu ya? Hangi tuş?
Bak beni arkamdan dürtüklüyorlar hafiften.
Allah.
Dürtüklüyorlar. Dürtüklemeyin arkadaşlar.
Ha sağ tık. Ya beni tutuyorlar. <laughs>
Allah'ım yardım et.
Aa domates burada, domates burada, domates burada.
Düşme.
Aa şeytan da burada, şeytanla domates burada.
Katil domates mi?
İkisi de çok tehlikeli. Bunlardan uzaklaşmam lazım. Kanka bırak Allah aşkına bırak. Oğlum domates yine nasıl girebildin ya? Az önceki tetikte bekliyor demek ki.
Ben hala geçemedim.
Ana.
Ben de geçemiyorum ya.
Özürlü gibi oynuyorum şu an bu oyunu.
Buraya geçersem.
Yağmur sen, sen hangisisin Yağmur?
Hayatta söylemem.
Bıraksana oğlum. Lan bıraksana. Ya domates çekil önümden, çekil ya.
Tamam Yağmur sen
Lan ne oluyor? Herkes bir anda bitirdi. Çağrı sen mi bitirdin?
Abi domatesi yere attım.
Ben geçtim ya.
Ben de bitirdim.
Noel Baba sen misin lan Karaman?
Evet. Bak bu beni zıplıyorum şu an.
Domates elendi.
Geçemedi.
Ay sikeyim ya.
Geçemedi.
Kaç tane domates var ki? Ha, iki tane varmış.
İki tane var.
Biri elendi.
Tamam, biri eğlendi, iyi bari. Ama asıl tehlikeli diğer domates. Zaten projesin, gerçek bir insan değilsin, bunu kabul. <laughs> Aynen kanka, Elon Musk'ın projesiyim ben ya.
Deme deme. Samet buradaysa küfrediyor kanka. Aha.
Arkadaşlar oyunda olanlar varsa domatesi tutabilirler mi? Bir kitlesinler. Şeytanla domatesi. Harbi iki dakika tutun. Mert Bey hoş geldiniz. Tatil yaramış. O, odamı değiştirdim. Şey, salona taşıdım setup'ı. Daha güzel oldu ya. Keyifli oldu. Hafif bir drop girdi galiba yayına şu anda.
Az girdi.
Ya kanka bu map ne kanka? Bu map bu ecel teri map'i ya bu map.
Ya bırak beni, bırak. Bırakın lan beni. Bırak.
Kanka ya domates bir bırak lan. Vallahi bu, bu map çok zor be kanka, ben sana söyleyeyim. Az önce bir şekilde geçtik ama. Ya izdiham amına koyayım, izdiham. Lan bıraksana. Pezevenk öldürmeye oynuyor, öldürmeye.
<laughs> Ya ya bırak. Bırak beni fil. Bırak beni.
Oğlum bir saniye, bir dakika tutma. Lan oğlum Noel dayı bak tutma.
Baba bir tane fil var, o da bana yapıştı. Allah seni kahretmesin ya.
Baba şu domatesi başımdan alın. Allah aşkına şu çocukları başımdan alın domatesi ya. Domates organizasyonu kurmuş şeytanla domates. Bırak lan.
Ha kaçtı.
Hocam tutsanıza şunu.
<laughs> Atacaklar şimdi çağrı'yı aşağı, az kaldı.
Vallahi atacaklar, öldürmeye oynuyorlar kanka. Şaka da yapmıyorlar yani.
Ya beni bırak fil. Allah'ın var mı ya senin? Ya Allah'ın var mı ya? Al mal kendi düştü geri zekalı seni. <laughs>
Bakıyorum babam içmiş kendini Sedat Peker sanıyor, bir tripod bir kameraya yenileceksiniz falan demeye
İşte öyle çarpılırsın işte öyle.
Babam içmiş kendini Sedat Peker zannediyor.
başladı evde, şimdi de sana sövüyor katman A M K P yumuşak G A O S D P yumuşak G O A S yumuşak G O D P yumuşak G A S O.
Bir bana mı sövüyor? <laughs> Sorgulamıyorum ki. Allah belamı versin, sorgulamıyorum. Aa sorgulamıyorum yani. Her şey.
Lan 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 beni attılar aşağı. Oha!
Siktir git.
Tren yaptı orospular. Biri beni attı, beni atanı başkası attı, onu atanı da başkası attı kanka.
Allah kahretsin seni!
Aa çağrıda.
İt kaçtı, tekrar atıyorum. Babam içmiş kendini Sedat Peker sanıyor. Bir tripod bir kamerayı yeneceksiniz falan demeye başladı. Evde şimdi sana sövüyor katman amık. <laughs> Harbi mi diyorsun lan? Bana ne sövüyor ya? Babayı buradan selamlar. Haydi bakalım. <laughs> Kanka şimdi alt F dört A...
Kanka sen çek al dedi, ben buradayım biraz daha. <laughs>
Bu final mi?
Yok ama bu nasıl bir mapmiş lan?
Onlar sıkılmış olabilirler belki de ya. <laughs> Domates şimdi ne bok yiyeceğim bakalım. Ben domatesi izliyorum, hadi bakalım.
Bari domates kazansın.
Bak orada bir de. Aha. Tipe bir bak amına koyayım tipe. Bir de pijamalı domates bir de amına koyayım. Normal domates dedim.
Evet ya.
<laughs> Ne oldu kız, beğendin mi pijamalı domatesi?
<laughs> Baksana. <laughs> Çok tatlı değil mi?
E benim hayatımı sikti. Tatlı da benim hayatımı sikti.
Bir de şey var. Disko topu var. Disko topuna bak.
Bak bak el sallıyor. <laughs> Ulan seni yerim lan.
Neyse.
İt az önce ben varken neden yapmadım bunları? Sempatik. <laughs> Pijamalı domates. Süslü çağrı mı? Heh öyle işte tutar senin limon. Oğlum bu nasıl mı yapmış lan böyle? Aa en başa başlıyorlar.
Oha. Ortadan mı geçmesi lazım? Hadi domates yapabilirsin.
Al hadi siktir git. <laughs> Hadi siktir git.
Domates.
<laughs> Şu şeytan da tehlikeli. O da domatesi atarlanıyor. He, hadi siktir git. Bak ben siz iki gram oyun oynayamıyorum. Ben olsam burada ipne benden önce giderdin. Benim önümde beklerdin. Ne oldu?
Alacak şimdi.
He, alır alır.
Yok. <laughs> Alamadı.
Ha puan sistemi.
Disko topu geçti mi ya?
Elenir ya bizim domo. Geçtikçe puan mı alıyor? Geçemiyor ki.
Oğlum. Hah. Hay Allah'ım.
Bir puan daha alsa bitirecek galiba o.
Yo.
Alamıyor ki. Bak yukarıda puan yazıyor.
Aa bir puan daha alsa bitiriyor evet.
Aa, ben de sonuna kadar geçmiş.
Aa! Geçti lan çocuk, quarter finalist oldu.
Bitirdi bak.
Ha, disko topu, disko topu. Ay, disko topu kaldı.
Senin domates geçti ya.
Ha, dondurma var aşağıda.
Abi o nasıl bir B B L Sedat Peker, Batuhan Menete ile çok tanışmak istiyorum, tanıştırır mısın demiş.
Sedat Bey. Ee, inşallah.
<laughs> Ama B B L Sedat Peker normal değil yani.
Ne oldu geçtim sen. Peder sen misin lan domates? Beni niye tutuyorsun ya oğlum orada? Beni kurdurtuyorsun kendine.
Ay bu map de gerçekten şimdi hatırladım burayı.
Oğlum ben az önce alt F dört çekince oyun bitiyor zannetmiyordum ki. Şimdi bittiğini öğrendik için çıkamıyoruz işte. Ayıp olmasın diye katılanlara. O yüzden izliyoruz. Ne yapalım?
Al domates tutuyor.
Tutun tutun domates tutun. <laughs>
Bir tane şişman abi var bak, gördün mü, etekli. O da çok tatlı.
Nerede ya?
Uzun saçlı, sakallı.
Ya bu ne? Dondurma gidiyor. Boklu dondurma.
Aynen dondurma çok tatlı değil mi? Sosis de var.
Bu ne? <laughs> Bu kim amına koyayım?
Köpek balığı.
<laughs> Uzun saçlı şişko amca kim?
Ya onu diyorum ya işte, etekli.
Aynen aynen.
Ha unicorn var.
Ha domates tutuyorlar güzel. Ne oldu lan domates? Geçiyor. <laughs> Bu da çakal ha bak. Her yerden biliyor nereden gideceğini.
Bitti.
Aha elendi.
Ay elendi.
Final.
Kimi tutuyorsunuz?
Ben dedeyi tutuyorum ya. Bir tane, bir tane dede var gözlükte, onu.
Çağrı.
Ben bir yarışmacılara bir daha bakacağım.
Bakalım final roundu ne? Aha güzel. Yine zıplamaçlı.
Çağrı bana niye şeytan dedi, ben samurayım. <laughs> Tamam samuray olarak devam et hayatına, ben bir şey demiyorum ya.
Bak dedemi görüyor musun dedemi? Nerelerden gelmiş bak.
Nerede dede?
Ee, buraya bak dedem bak. Ah dedem bak düştü, ayağa takıldı. Kaldırın lan adamı.
Ha dede. <laughs> Batuhan sana benziyor lan bu.
Hey!
<laughs>
Hoppala! Anam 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 anam.
Salak hemen hemen R P'ye giriyor ipni. <laughs> İşte beklemiyor. R P'ye anında giriyor böyle. Bu da böyle yetiştirildi.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Lan tutmayın lan pezevenkler.
Tamam dedeyi sen oynuyormuş gibi oyun o zaman.
Hoppala.
<laughs> Hoppala diyor.
Anam anam. Ah! Ah! Anam anam anam. Lan tutma.
Ay düşüyordu.
Allah!
<laughs>
Allah! Allah!
Ay.
Salak.
Gitti dede kanka, öldü bak.
Aa şey var, köpek balığı var, köpek balığı var.
Mete bak.
Oy ha buraya zıplayalım bakayım.
Mete burada mı Mete? <laughs> Aynen.
Amına ya.
Köpek balığı.
Ona ona hop. Oy uşağım tutma buraya.
<laughs>
Final değilmiş bu arada. dört kişilik nasıl bir final bekliyor bizi?
Nasıl dört kişilik final amına?
sekiz kişi mi? He, tamam pardon. sekizmiş.
<laughs> Sorma bitmedi bir amına kodum.
Aha!
Ne lan bu?
Basketbol mu?
Ya işte bunlara oynayamadık. Biz gelemedik bunlara. Niye gelemedik?
Takımlı diyor. Daha da daha da
Domates yüzünden gelemedim.
Aa dört dört.
bitmedi he. Bak bu da takımlı. dört dört takımlı.
Allah Allah.
Bundan sonra bir de final var da bu map çok merak ettim şu an. Nasıl basketbol oynayacaklar?
Kübra buradaysan biraz çok muacil. Herkes bir yazdı.
Aha! Ne yapıyorlar lan?
Aa, basket atmaya gidiyorlar.
Aa top.
Oğlum biri topu bir bıraktı. Ebesinin nikahına gitti top.
Aha.
Dışarı atıyor. Biri, biri sayı attı. O ne? Bir tane topun rengi değişik parlıyor.
Hepsinin rengi değişik ki ışıklardan.
Adam. Bir tanesi ama açık gibi. Aha, aha atıyor.
Topu nereye atıyorlar ya?
Ha, buraya atıyorlar işte. Sarıların olduğu yere.
Nereye?
Bak atamadı. Yukarı atacak.
Aha sarı götürüyor bir tane topu maviye. Aa mavi git kaçtı aradan. Mavi kaçtı aradan.
Bu ne ya? Mavi burada kalmış. Ha.
O attı sarı.
Ha, içeri götürüp içeriden şey yapıyorsun.
İçerideki şeyleri atıyor işte potalara.
İçeriden atıyor. Anladım anladım. İçeriden potaları atıyor. E atsın hadi.
Oğlum sarılar ne yaptı? Sarılar mavi yok etti kanka. Top nereye gitti lan?
Ya.
Attı lan, bunu da attı amına koyayım.
Oy.
Oy harbiden.
Şaka yapsana lan göt, boşuna mı abone olup taksimetre mi yazıyor? Oğlum sen manyak kafayı yedin herhalde sen ya. Taksimetre mi yazıyor? Böyle şaka mı istenir amına koyayım? Manyağa bak ya. <laughs>
Maviler cici.
Çağrı, seni sokak basketboluna davet ediyorum. İhsan'cığım çok teşekkür ederim. Sağ ol. <laughs> Eyvallah, teşekkürler.
Ben köpek balığını tutayım.
Köpek balığı geldi mi lan buraya kadar?
Geldi geldi.
Hadi.
Final. Dörtlü final.
Hadi buraya bakayım. Yok ya, bu da final olmasın ya. Bu da yarı final olsun.
Yok abi. Aa bu ne? Bu da buzun üzerinde.
Abi bu mapleri
Buzlar
Hexagon vardı ya.
biz de oynayacaktık ya.
kırılıyor.
Gözünü seveyim ya.
Aa bak ama inceymiş bir de. Üç katlı. Dur bakalım ne yapacaklar.
Nasıl üç katlı ya?
Üç kat var işte kanka aşağıya. Nasıl kırılıyor ki acaba?
Dur bakayım.
Ha, bir, bir adımda bir tane gidiyor.
Ha.
Öyleli.
Oy bu ne?
Sıkıntılı.
Bir de kayıyorlar. Yerde kayıyor kanka.
Aa.
Yerler kayıyor yalnız.
Üstünde durunca da kırılıyor.
Ulan burada hangisinin şey olduğunu da anlayamazsın.
Evet.
Hangisi yukarıda kalıyor, hangisi aşağıda kalıyor onu da anlayamazsın. Aferin lan köpek balığı. Vallahi çocuk da oynuyor ha. Bir anlam ifade etmiyor ki oğlum. En alta kadar düşsen de zıplayabiliyorsun en üstte. O yüzden biraz R N G yani.
Evet ama şimdi birazdan birazdan öyle olmayacak. Şimdi üçüncü en alttaki tabaka kırılmaya başladığında boşluklar oluşacak.
Tamam canım, oraya gelene kadar işte.
Evet, oraya gelene kadar kimse ölmez ki zaten. <clears throat>
Senin bugün kafan ekstra çalışıyor ya. <laughs> Normalin ötesinde hızlı yani.
Eyvallah kanka.
Abi sizin lobideydim, bağırdım, babam dövdü.
Bu da kafa yani. Aa, boşluklar oluşuyor.
Ay.
Eyvahlar olsun.
Orada beklesene.
Lan ne yaptın? Ne yaptın?
Ay öldün ya. Düştün ya.
Ayağa kaydı kanka çocuğun.
Maymun vardı. O duruyor mu? Ha, duruyor maymun.
Peki şu pijamalı boksör var bir tane, ona ne diyorsunuz? <laughs> Bak bak pijamalı boksör profesyonel ha.
<laughs> Çilekli şey var.
Hareketlere bak.
Eşo şortu var.
Eyvah eyvah, burası sıkıntı. Ee bu bitti, bu bitti.
O Wukong var oyunda.
Tek çağrısı var.
Maymun kazanacak.
Maymun aldı gibi ya. Oraya zıplarsa ama.
Aynen maymun kazanacak.
Bakayım. Allah zıpladı lan çocuk.
Ay ay. Oha.
Eyvahlar olsun. Uy!
Ah be. Kim kazandı?
Kim aldı?
Bizimki aldı.
Boksör aldı herhalde.
Maymun kaybetti. Maymun kaybetti.
Vay.
Helal.
Boksör aldı dedim ama. Bizim izlediğimiz aldı.
Bak bak hareketlere bak.
Helal olsun lan.
Lan
Harbiden helal olsun. Alt F dördü attım hocam.
Alt F dört.
Allah affetsin. At, atı verdim Alt F dördü. Alt F dördü at, attım. Hadi şimdi oyunumuza geçelim o zaman. Bu oyun da sardı lan aslında.